Merhaba arkadaşlar. Utku Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz ve bugün sizle birlikte Skywars çekiyorum. Daha fazla video gelmesi için like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Lütfen sessiz olayım. Yani şu an akşam çekiyorum videoyu. Herkes uyudu ve de ben sizi sevdiğim amacıyla çekiyorum videoyu. Hep başladı. Başladı, lanet gitsin. Allah. Lag. Laglı server. Bu gözünde bir tane var. Gözün çok güzelmiş. Kılıç. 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 Şöyle. This is Sparta. Senin ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını. Burada da bir tane chest var. Aranın dağıtında chest var. This is Sparta. Oo, çok güzel oldu. Şuradan bir şey oldu. Bak koyayım. Lagınıza. Sizin lagınıza. Lag. Lagda oyun serisi. Ne güzel komik. Ay, çok komik de. Gerçekte gülmedim aslında. Susun lütfen. Bizim buradakilere diyorum. Bağırdım. Anlamıyorlar çünkü. Bebek gibiler. Her neyse şuraya gideceğiz. Allah. Öf, geri atma ya. Lagda oyun serisi. Hii, ne kadar komik. Ne kadar komik. Çok seksi. Ama ciddi diyorum, çok seksi. Şöyle merdiven. Bakın. Bu yüzden ben böyle yapıyorum. Çünkü hayvan gibi şey yapıyoruz. Adam oluyoruz.
Oha. Koyduğum bloklar yok oldu. Oo. Farklı server. Lan birisi kartopu atıyor. Düştüm. Düşürdüler beni. Arıyor. Ama şuradan şöyle geçecektim. Aa. İnşallah sunucu olmam ve sunucu. Bir. Çabuk. Her neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Daha çok video gelmesi için like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.